Toplantı çabuk bitti.
Evet. Nihat, projeye hemen başlayabiliriz. Behlül'ün sayesinde arazi yine Ziyagil Holding'in oldu.
Vay Behlül.
Büyük başarı. Çok büyük.
Tebrikler.
O konuda kimseyle pazarlığa oturmayacağınızı söylemiştiniz.
Pazarlık etmedik. Semiyer Holding'e kendi şartlarımızla gittik, kabul ettiler.
Ortakları nasıl razı ettiniz?
İlk şartımız ortakları devre dışı bırakmaktı.
Bir dakika. Siz şimdi Hilmi Önal'ı yine devirdiğinizi mi söylüyorsunuz?
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Hepimiz için iyi oldu değil mi?
Behlül yüzünden canın sıkkın.
Nereden çıktı canım? Yok öyle bir şey.
Benim bile canım sıkıldı. Senin bozulman haydi haydi normal. Hele bunlar konuşmak için çalışma odasına kapandıklarında sinir oldum. Olaydan herkesle birlikte haberin oldu. Sana yapılan ayıptı.
Dalga mı geçiyorsun, ciddi misin anlayamadım. Beni Adnan Bey'e karşı dolduruyor musun?
Hayır canım, ne münasebet. Ama Behlül seni ekarte etmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana. Bozuluyorum açıkçası.
İş hayatında duygusallığa yer yoktur sevgilim. Başarı önemli. Sonuç önemli.
Sen Adnan Bey kadar katı değilsin daha. Babanın düştüğü duruma üzülüyorsun.
Adnan Bey kadar güçlü değilim. Bütün mesele bu.
Şah. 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 Mat. <laughs>
Ah. Pes.
Niye direndiğini anlamadım zaten.
<laughs> Her durumda mattın. <laughs>
Tamam ezme işte.
Ay, mutfaktan bir şey isteyen?
Sen otur hayatım, ben getireyim ne istiyorsan.
Aa, Nihal'e de bakacağım.
Peki.
Aa.
Cumartesi Bülent'in sınavı var. Ev boş olacak.
Bülent benim de gelmemi istedi. Cumartesi olmaz.
Pazar peki? Nihal'in sınavına da gitmezsin herhalde.
Tamam.
Bütün gün bizim olsun.
Evde olmaz.
Tekneyle çıkarız.
Hayır. Herkesin gözü üstümüzdeyken baş başa tekneyle çıkmayalım.
Tamam. Ben düşüneceğim bir şeyler. Halledeceğim. Pazar günü bizim olacak.
Hadi bakalım. Hiç heyecanlanma. Dikkatli düşün. Zamanını iyi kullan.
İyi hazırlandın, kendine güven. Hepsini biliyorsun.
Başarılar.
Ama ben şu suyu vereyim, sınav kağıdına dökülür falan.
Dökülmez. Susarsan daha kötü olur. Dışarı çıkamazsın. Dursun yanında. Kapağını açar içer, tekrar sıkıca kapatırsın.
Al yanına, evet.
Telefonum sende kalsın Beşir.
Tamam.
Kutuları taşırma.
Dua edin.
Hadi kızım, sana güveniyoruz.
12 benden iyi geçecek, merak etme.
Evet, ben de çok eminim. Yani seninkinden iyi olduğuna değil canım.
Hı.
Sınavının iyi geçeceğine eminim.
Şansın açık olsun. Hadi gidip bir yerlerde oturalım.
Hadi Beşir.
Ben bekleyeyim.
Bahçede bekletmiyorlar.
Dışarıda dururum.
Peki.
Topu topu 3 saat zaten. Sıkılırsan gel yanımıza.
Tamam.
Hadi.